ediyorsun?
Ben de kavga ediyorum. Öğretmen hiç görmüyor.
Kiminle kavga ediyorsun?
Video çekiyor.
Çocuklarla.
İşte bizi sanki video çekiyor.
Yok, video yok bunda. Şey şarj var, şarj, elleme elleme.
Kamera var. Bakayım bakayım video.
Değil, gerçek bak.
Bak kamerası olduğuna göre video.
Kamera açık değil ama bak şöyle yapınca açılıyor. Şekerden kim en çok kim anlarlar?
He?
Sen mi dartırsan bu mu?
Bilmiyoruz ki.
Patlıcanı kaça verirsen lan?
Patlıcan kilosuna göre.
Çürük patlıcanları koyuyorsunuz değil mi poşete? Koyuyorsun değil mi?
Yok ya. Biz sadece koyuyoruz.
Patlıcan yok ki. Patlıcan yok ki bizim dükkanda.
Ha, patlıcan yok ya.
Domatesleri de koyuyorsun, çürük domatesleri. Koyuyorsun değil mi?
Çürük domatesi biz alıyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Biz alıyoruz, menemen yapıyoruz.
Menemen yapıyoruz.
Güzellerini müşterilere veriyoruz.
Sağ ol dayı, teşekkür ederim. Aleykümselam dayı.
Kameraya çekiyor. Video çekiyor vallahi video.
Çekme değil.
Baktım vallahi.
Ama bak bak gel buraya, gel gel. Bak bak. Burayı açtığın zaman çeker. Bak dur göstereceğim, dur patlama. Bak gördün mü? Böyle açtın mı çeker. Kapalı şu anda. Anladın mı?
Bakayım bakayım.
Ama çekmiyor bak bak çekmiyor, gördün mü?
Göster bize o zaman. Ay çekiyor lan.
Çekmiyor lan.
Çekiyor lan. Artistlenme.
Lan mal çekiyor çekiyor.
Çekmiyor lan.